Allah'ım! Ey mülkün hakiki sahibi olan Malik-i Zülcelâl! Her şeyin mülkiyeti yalnız Sana aittir. İlahlığında ortağın olmadığı gibi mülkünde de ortağın yoktur. Bizler ise kendimize malik değiliz, birer emanetçiyiz. Ey Rabbim! Bilerek ya da bilmeyerek gerçekleştirdiğimiz tüm mülkiyet iddialarımızdan istiğfar ve tevbe ediyoruz. Senin razı olduğun tarzda bir ihlas ve samimiyetle bize ikram ettiğin emanetlerine sahip çıkmayı nasip eyle. Ey ilmi bütün zamanları kuşatan Alim-i Ezeli! Mekke'nin fethedileceğini Resulün aleyhissalatu vesselama Fetih suresiyle müjdeledin. Hicret ederek ayrılmak zorunda bırakıldığı bir şehre, onun bir fatih gibi dönüşünü nasip eyledin. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam tevazu, mahviyet ve şükran hisleriyle Mekke'ye girdi. Dilinde ise "Ey Allah'ım! Hayat, ahiret hayatıdır" virdi vardı. Ey Kabe'nin Rabbi! Tüm mekanlar gibi Mekke'de senin mülkündü. Kabe ise Beytullah'tı, senin evindi, yalnız sana ibadet edilmesi için yapılmıştı. Ancak senin evinde senin isimlerinin zikredilmesine ve sana ibadet edilmesine engel olunması kadar büyük bir haksızlık olabilir miydi? Ey hakkı yücelten Allah'ım! Hak gelince batıl yok olmaya mahkumdu. Nitekim Kabe'deki kurşunla perçinlenmiş putlar teker teker yıkıldı. Mekke'nin hem içi hem dışı putlardan temizlenirken Kureyş'in gönlü de tevhid nuruyla şirkten arındırıldı. Ey affedenleri seven Afuv Gafur! Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Mekke'ye girdiğinde genel af ilan etti. Yusuf aleyhisselamın yaptığı gibi Resulullah da kendisine reva görülenleri ne başa kalktı ne de onları kınayıp ayıpladı. Bilakis bağışladı ve affetti. Müminler de buna göre davrandılar. Bize de böyle bir ahlak nasip et.
Ey Rabbim! Ramazan-ı Şerif'te tuttuğumuz oruçlarımızla her şeyin sana ait olduğunu, senin mülkün olduğunu daha iyi anlıyoruz. Mülkünden ve nimetlerinden emrettiğin, razı olduğun bir tarzda faydalanma terbiyesini alıyoruz. Allah'ım, orucumuzun perhiziyle cismimizi arındırırken, kalbimizdeki her türlü şirkten ve günahtan da arınmak istiyoruz. Marifetullah ve muhabbetullah kapılarının bize de açılmasını niyaz ediyoruz. Niyazlarımızı, dualarımızı ve ibadetlerimizi yüce katında makbul eyle. Amin.